Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lifting Simulator oynayacağız. İlk defa oynayacağım. İlk defa değil de ilk defa videosunu çekeceğiz. Ben bu oyunu bayağı oynadım. dört yüz K yapmak zor. Şöyle şöyle. Benim burada amacım bir milyon para yapabilmek. Bir de yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Siz yön tuşlarını kullanıyorsunuz yoksa W A S D mi? En kolayı hangisini, hangisine geliyorsa söyleyin. Ay ne oldu lan? Ne oldu? Dur kayıtta mıyım diye bakacağım. Hala kayıttayım. Evet arkadaşlar. Şunu öldürmeye çalışacağım. Yes, öldürdüm. Adamı parça pinçik ettim. Ben hiç boss kesemedim. Daha o kadar güçlü değilim. Bateri kaç istiyor diye bakacağım. Dur shop nerede? Heh. Bateri bir milyon iki yüz on iki. Bu iki milyon istiyor. Ben şöyle oyunu hiç sevmiyorum. Şöyle sıra sıra almalı oyunları. Ama mecburen oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kasmaya devam edelim. <sighs> Abi Demir Genç gelmiş. Yazın. Demir Genç arkadaşım biliyorsunuzdur.
Evet. Kayıttayım yalnız. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unuttuysanız ona da abone olun. Adı Poyraz Demirgenç. Hala kayıttayım. E niye öldürüyorsunuz ya? Sel yapacağım. Bir türlü bir milyon iki yüz olmadı. Sonraki videoda yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.